Al jetonunu.
Baba bana jeton versene, şuna binmeyi deneyeceğim.
Hayır hayır, sen ona binemezsin Ali.
Neden?
Gel ateşi jetonla trene bindirelim. At. Oraya değil, heh, yukarıya. İnme inme.
Paşa yapıyorum.
İnme inme, bitene kadar inme. Tamam mı? Ama bu yavaş işte. Buna bindin. Bir tane jetonumuzu harcadın. <laughs> Bir tane jetonumuz kaldı. Hayır, ne için o? Nereye kullanacaksın? Tamam, ben seni ona sürdüreceğim. Bu bitsin. Tamam mı? Hadi bitti. Diyor ateşi şuna bindireceğiz. Gel sen kemerini kapatsana. Geç sen, ben atacağım ona. Ali, ateşin kemerini kapatsana. Bindir şuraya. Kemerini kapat oğlum.
Tak kemerini. Dur bakalım bunun şeyi neredeymiş? Arka tarafta. Heh, şurada.
Welcome, little friend.
Welcome.
Ateş boyuma geldi. Ateş beni geçti.
Ateş güzel mi?
Baba sen de gelsene, sen de oyna.
Dur.
Sen de gelsene. Baba. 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 Baba gelsene sen de. Baba senin boyun ve bunun boyunu geçiyor. Açıyor musun? Baba bir yaştan budun ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Please play again.
<laughs> Gelme, gelme üstüme. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Gelme üstüme. Üstüme gelme. Abin yine kum havuzuna girdi. Gelme üstüme.
Ateş elleri kuma çok fazla gidiyor. Neden? Ya hala oluyor baba bir bak. Bak. Getir. Bak. Kırık geçiyor.
Orası kırık olduğu için
Bak bak. Ali bile yazabiliyorum.
Bak ne oldu? Bak ne? Bak.
o elek.
Oh, bak.
Baba aslında böyle buraya çok fazla kum gönderebilirim. Ve yapacağım.
Evet.
Abi benimkini doldurma. Ya doldurma.
E tamam ben şey yapmaya çalışıyorum. Ateş çık. Kart onu çıkart. Baba böyle çok fazla kum olacak burada. Şimdi de burayı doldurabilirim baba. Burayı dolduracaktım yani. Ateş hadi burayı dolduracağız. Çok güzel baba. Soğuk baba. Soğuk soğuk. Ay soğuk. Soğuk soğuk. Bak. Oldu mu? Baba doldurdum bak olmuş mu?
Evet olmuş.
Bu ne?
Buranın altında ne var o zaman?
Bırak oğlum, oraya gitmiş.
Bir şey deniyorum. Nasıl? E bitmiyor buranın altı. Şuna bak. Aha. Bitti baba gibi. Tam görmüştüm. Ben kum partisi yapacağım. Gelecek misin? Bak. Baba kum partisi. Baba.
Yavaş, üstüne gelir öyle.
Aa ben bunu oynayacağım. Baba bak.
Yol mu yaptın oraya?
Evet. Of. Ama
Ne yolu?
Buraya ev yapacağım.
İpek yolu.
Yok, ev yapacağım. İlk önce buraları şöyle şöyle şey yapacağım. Ne denir işte böyle temel gibi bir şey. Anladın mı? Baba ben kolumu görmeseydin kolumun, ay, elimin nerede olduğunu bulabilir miydin?
Bulamazdım.
Zümrüt. Zümrüt buldum.
Bakın ne buldum?
O ne?
Küçük traktör. Yok, neydi kepçe. Devam. Üstüme bir sürü kum geldi.
Dur bak şimdi buranın içini kazacağım. Bak burası jacuzzi oldu. Şuraya ayaklarımı koyacağım. Ateş, ayaklarım nerede? Ateş. Baba gömeyim mi kendimi? Ayaklarımı.
Hayır hayır hayır.
Baba.
Hayır sen düşersin. Hayır hayır hayır. Sen düşersin. Onu da oturtturayım mı? Düşer mi kalkar mı?
Baba ne yapıyor?
Ya kalkarsa? Ablanın yanına gelecek mi? Gel. Gel bu tarafa doğru. Çevirebilecek Oraya koyayım.
Çok güzel. Tam yatmalık ya böyle.
Ne? Ama tutman lazım kardeşim. Koyalım mı?
Ne yapıyorsun Ateş?
Niye? Hayır oraya koyalım.
Baba bak iskelet gibi oldu. Şuralar beyaz olsa iskelet gibi.
Otur ama otur. Otur. Tamam mı? Otur kalkma. Çevir sen. Otur. Elleme tamam mı? Tamam mı? Tut. Kardeşine bak.
Hayır. Yüzüme atıyorsun.
Bak. Otur tamam mı? Kalkma.
Ben de iş yapıyorum.
Hayır.
Ya Ateş yapma.
Hayır otur. Alper otur.
Sen çıkar, ben de dolduracağım. Hiç boşaltamayacaksın Ateş bunu. Asla boşaltamayacaksın. Hep dolduracağım.
Ben de dolduracağım.
O zaman ben de boşaltacağım, tamam mı? Hadi başla. Boşalttım hepsini. <laughs> Ben kazandım. Hepsi boşalmadı ama. Heh.
Otur otur otur. Hayır otursun ama otursun Hasan.
Baba bütün kumları boşaltıyorum şu an. Şuralar buralar bütün kumlar. Bak tertemiz. Bu da tertemiz.
Bu da pek durmaz. Bu da pek. Bu ne? Ateş bak şimdi bunun kalıbını çıkartacağım. İlk önce şurayı düzlük yapacak. Biraz da olsa.
Şimdi siz kum havuzunda mı oynuyorsunuz?
Evet. Baba nerede?
Neyi gömdün?
O şey vardı ya az önce sana gösterdim.
Allah Allah. Bir aç bakayım neredeymiş.
Aa.
Ha, parça, kırık parça.
Bunu çöpe atalım giderken. Bir de batar falan.
Yapacak bir şey yok. Burada oynuyorlar işte.
Buradaydı.
Ha, o maviyi gömdün.
Artık hiç bulamazsın. Görmeseydin hiç bulamazdın.
Hı hı.
Ateş. Ateş elimi kesiyorsun.
Başka bir şey gömün. Başka bir şey.
Ama bu hep bana gıcıklık yapıyor var ya.
Evet, başka bir şey göm bakalım. Orayı aç. Yok.
Ateşin küreğini gör. Hiçbir şey yok ki burada. Yok burada hiçbir şey. Yok burada. Sana vermeyeceğim bunu.
Burada bir.
Baba asla bulamaz bunu görmediyse.
Ateş. Abin küreği gömdü bir yere. Onu bulsana.
Görmediyse hiç bulamaz bunu.
Görmedi ki.
Baba ateşin topunu da göreceğim. Ateş topunu bul. Topunu bul. Ateş topu hayır. Ya.
Hayır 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 hayır. Kumla oynamayın, gözünüze gelir.
Ateş. Küreğini bulamazsın ki o artık belli. Seninki kırmızı.
Her yeri dolaş Ateş.
Bütün kürekleri bulun.
Her yeri dolaş.
Bütün kürekleri gömeceğim. Sonra da geri çıkartacağım. Ateş bulamayacak ama.
Ateş, her yeri dolaş, bul küreği.
Orada değil Alper.
Baba dur şimdi gösterme gösterme. Saklıyorum.
Ben şimdi çok...
Burada.
Dur ya bakma. Çok küçük bir açıklık bıraktım. Nerede? Mavi şey nerede çapa?
Aha, ateş buldu.
Ateş o zaman mavi kürek nerede? Onu asla bulamaz. Orada değildi. Gözünün önünde. Evet. Ateş kendi küreğini bulamazsın. Çok zor bir yere sakladın. Wow. Şöyle çok iyi baba hala. Çok kaynar suyu.
Pisletiyorsun ama Ali üstünü.
Evet. Oğlum zaten burayı pisletmeye gelmedik mi ya?
Burada bir yer olmalıydı bence.
Ateş nereye kayboldu ya?
Ateş bulamazsın onu asla. Ellerimi de bulamayacaksın.
Bence burada.
Hayır, oralara saklamadım. Hatta şeye bak. Soğuk sıcak. Sıcak soğuk. Ateşe de soğuk. Soğuk. Çok soğuk. Çok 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 soğuk. Donuyorsun. Donuyorsun şu an soğuk. Daha da donuyorsun. Ateş geldikçe daha da donuyorsun. Dondun.
Şöyle git Ateş.
Şu an Antarktika'dasın Ateş.
Ateş. Ateş. Şöyle git şöyle. Şöyle git.
Ya baba. Sıcaklamaya başladı.
Sıcak, sıcak, biraz sıcak, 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 sıcak.
Sıcak. Sıcak. Bayağı sıcak. Çok sıcak.
Git, soğuyorsun, soğuyorsun.
Soğuyorsun, soğuyorsun.
Hayır, Ali, Ateş, Ateş,
Çok soğuyorsun.
Çok sıcak oynuyor.
at o taraf.
Her şeye kızıyor bu. Aa baba bak bu çok güzel. Küçücük yani. Buraya çiftlik yapacağım baba. Aa güzel yapıyor.
Ve benim kardeşim nerede? Burada bir yerde olmalıydı. Bence kaçabilirim.
Ha, yılan. Video çekiyor. 64 dakika çektim işte şu an.
Sıkıntı olmalı.
Yani 8 videoluk. Yo, devam ediyor mu? Sen ne yaptın? Sütçüyü ayarladın mı? Bilmiyorum ki, sen bilirsin.
Burada bir yerde olacaktı.
Zamana bakalım, ona göre yazarsın bana abi. Tamam. Ali.
Anne. Anne.
Tamam.
Tamam, gidebilirsin.
Şimdi Ateş'e de çıkıyoruz. Ateş orada değil, sana gösteriyorum. Nerede orada? Hop. Ateş nereye? Sen buldun mu? Aa, buldum bak. Bak burada. Buradan. Tamam.
Abi yeniden yapsana.
Yok, şimdi çıkıyoruz evet.
Nereye gidiyoruz? Ne?
Eyvah. Hani? 2 dakika.
Yapayım mı?
Abi yavaşlatsana biraz.
Ben sen de mi bineceğim? İlk defa biniyorum. Hadi şimdi yapıyorum. Hızlı yapayım mı?
Hadi yavaş.
Biraz hızlı yapayım mı? Biraz. Yeter mi?
Abi.
Ha. Gitmesin ya.
Abi. Abi bir şey soruyorum.
Sakın bırakma.
Abi bir şey.
He he he. Efendim efendim.
Ben artık beyaz şey binmek istiyorum.
Tamam. O ben de o sırada burada şimdi turbo yapacağım. Oh.
Çok eğlenceli bir şey.
Ateş şimdi sen.